Herkese merhabalar. Mart ayında balık burçları neler bekliyor onlardan bahsedeceğim arkadaşlar şimdi sizlere. 1 Mart'tan itibaren gün gün açıklayacağım bunu. Şöyle 1 Mart'ta Güneş sizin birinci evinizde ve Ay düğümüyle ve Ay'la olumlu açıda. Sizin geçmişten uzaklara gitmekle ilgili bazı gündemleriniz varsa bunları çözümlemeye çalıştığınız bir gündem enerjisi mevcut. Yine Neptün sizin birinci evinizde, Mars da kare açıda, evde bazı hayal kırıklıkları yaşıyor olabilirsiniz. Bu konularla ilgili bazı stresli durumlar olabilir ve bu konuyla ilgili kendinizi biraz gergin hissettirebilirsiniz. Ama çocuğunuz veya sevgiliniz bu konuda size destek oluyor ve sizin duygusal sıkıntılarınızı, hayal kırıklıklarınızı çözüme ulaştırmak için destek veriyor diyebiliriz. Yine ikinci evinizde Venüs, Jüpiter, Şiron ve Juno var ve hedefler noktanıza çok olumlu açı yapıyor ve sizin maddi kazançlarınızla ilgili belki uzaklarda, belki yayın yapmakla ilgili maddi kazançlarınız söz konusu olabilir ve bu da sizin için olumlu gündemler barındırıyor. Biraz partneriniz varsa bu konuyla, o parasal konularla ilgili o biraz sıkışmış olabilir, kendini manipülasyon içinde hissedebilir. O da biraz bunu geriyor olabilir. Bu konulara dikkat ederseniz sizin için faydalı. Yine üçüncü evinizde Uranüs ve Kuzey Ay düğümü var. Üçüncü evinizde Uranüs ve Kuzey Ay düğümünün olması sizin kardeşlerinizle, yakın çevrenizle birlikte hareket etmek istediğiniz, bazı ev, emlak, arsa almak istediğiniz ya da bazı birlikte hedefleriniz olduğu durumlar söz konusu olabilir. Yine dördüncü evinizde Mars var. Bu dönem Mars'ın ikizler geçişinde sizin hayatınız biraz fazla hareketli. Özellikle ev hayatınız fazla hareketli olmuştur. Yorucu günler geçirmiş olabilirsiniz. Evde belki iş yapmak, evde anlaşmalar yapmakla ilgili oldukça yoğun gündemler geçirmiş olabilirsiniz ve bu konuda sizi biraz yormuş olabilir diye düşünüyorum. Yine 12. evinizde sizin Merkür ve Satürn var. 2,5 yıldır Satürn tabii sizin 12. evinizi taradığı için siz ruhsal anlamda oldukça fazla değiştiniz. Belki ruhsal anlamdaki sorumluluklarınızı almayı öğrendiniz bu dönemde. Merkür'ün de şu anda 1 Mart'ta Satürn'e yaklaşmakta olması sizin ruhsal anlaşmalar, belki kendinizle ilgili ruhsal anlaşmalar yapmakla ilgili bazı gündemleriniz var olabilir. Ve Satürn, Plüto da sizin 11. evinizde, Plüto'nun 11. evinizde olmuş olması da sizin sosyal çevrenizle ilgili oldukça fazla dönüşüm fırsatları yakaladınız. Sizin sosyal çevreniz dönüştü bu dönemde. 2008'den beri sosyal çevrenizi dönüştürmek zorunda kaldınız. Belki burada son dönemde manipülatif olaylara maruz kalmış olabilirsiniz. Belki sevgiliniz manipüle etti. Belki Arkanızdan işler çevrilmiş olabilir. Bu da sizi gergin hissettirmiş olabilir diye düşünebiliriz. 2 Mart'a geçecek olursak 2 Mart'ta Ay yine Yengeç Burcu'nda sizin ikinci evinize Merkür, Jüpiter'e ve Şiron'a kare açı yapıyor. Venüs, Jüpiter ve Şiron'a kare açı yapıyor. Ve bu sizi sevgilinizle, yakın çevrenizle, çocuklarınızla gergin hale getiriyor olabilir. Bazı zor gündemlerden geçiyor olabilirsiniz. Bu konulara dikkat ederseniz sizin için faydalı olacaktır diyebilirim. Ama diğer yandan ayın güneşle olan olumlu açısı da burada yeni işler başlatmak istediğiniz, kendinizle ilgili spiritüel alanla, özellikle siz yükselen balıklar ilahi işleri çok seversiniz. Bu konularla ilgili başlangıçlar yapmak istiyorsanız bu günün enerjisini olumlu yönde kullanabilirsiniz diyebilirim. Yine 3 Mart'a geçecek olursak Ay yine sizin 5. evinizde Neptün'le olumlu açıda 1. evinizden. Yani bu sizin yine çocuklarınızla ilgili, aşk hayatınızla ilgili, aşka inancınızla ilgili belki dönüşüm enerjileri mevcut. Mars'tan dolayı da bu sizi yormuş olabilir. Ama Neptün'le ayın olumlu açısından dolayı bu ilahi bir moddur. Dilek, dua, ritüeller, meditasyon ya da sizin ritüelleriniz her neyse onlarla ilgili çalışmalar yapıp buradaki var olan enerjiyi olumlu yönde kullanabilirsiniz. Tabii bu arada sizin maddi kazançlarınız oldukça iyi de diyebiliriz bu arada. Arada bir sekteye uğrasa da her gün rutin bir şekilde aynı olmayabilir ama bu bazen sekteye uğruyor ama genel anlamda Jüpiter'in, Venüs'ün, Şiron'un olumlu açısı hedefler noktasına siz bu dönemde özellikle Mart'ın başında güzel kazançlar elde ettiğiniz bir gündemden geçiyorsunuz. Yine Merkür'ün burada Balık burcuna geçiyor 3 Mart'ta. 3 Mart'ta Merkür'ün Balık burcuna geçmesiyle birlikte Kuzey Ay düğümüne olumlu açı yapıyor. Bu da yine yakın çevrenizle ilgili yeni spiritüel anlaşmalar, ruhsal anlaşmalar, belki duygusal anlaşmalarla ilgili gündemler barındırıyor olabilir. Ve bu sizin için de faydalı olacaktır diye düşünülebilir. 4 Mart'ta geçtiğimizde Ay Aslan Burcu'nda sizin 6. evinizde, iş hayatınızdan oldukça güzel gelirleriniz var. Burada gökyüzünde çok güzel bir üçgen açı oluşuyor. Siz iş hayatınızdan güzel gelirler elde ediyorsunuz. Belki egonuz çok yükseldi bu konuyla ilgili. Kazançlarınız yükseldiği için egonuzu da yükseltmiş olabilirsiniz. Tabii burada olumlu bir enerji var. Yine diğer yandan Güneş'in Uranüs'le olan olumlu açısı da siz yakın çevrenizle birlikte yine ev, emlak, arsa belki bu tarz işlerle ilgili gündemleriniz var olabilir ve bunlar için uğraşıyor olabilirsiniz. Bu da sizin için faydalı bir enerji. Ama tabii Plüton'un aslında genel anlamda gökyüzünde o gün Plüton'un yaptığı bir açıdan dolayı gergin bir enerji var ama sizin kazançlarla ilgili oldukça da verimli bir enerji geliyor size. Bu da sizin şansınıza diyebiliriz ama gergin de hissediyor olabilirsiniz diğer yandan. Yine 5 Mart'a geçecek olursak Ay Aslan Burcu'ndaki seyrine devam ediyor.
Jüpiter'e, Şiron'a ve Venüs'e olumlu açısı devam ediyor ve hedefler noktasında çok güzel bir açısı var. Yine enerji burada sizin için verimli bir enerji durumunda. O yüzden bu enerjiyi kullanmaya devam edebilirsiniz. Tabii Mars'ın Güneş'le olan kare açısı ev hayatınızda belki gergin hissediyor olabilirsiniz. Burası sıkışmış olabilir. Ama diğer yandan kazançlar hala daha sizin için çok verimli bir dönemden geçiyorsunuz kazançlar konusunda. O yüzden sizin için hala gündem güzel gibi duruyor. 6 Mart'a geçecek olursak Ay Başak Burcu'nda Uranüs'ünüze ve Kuzey Ay düğümüne güzel bir açısı var. Burada yine yakın çevrenizle birlikte, eşinizle birlikte hareket edeceğiniz, analizle ilgili ya da detaylarla ilgili önemli işlerle ilgileneceğinizi öngörebiliriz burada. Bakıyorum başka bir değişiklik var mı? Yokmuş. 7 Mart'a geçtiğimizde 7 Mart'ta Dolunay enerjisi var arkadaşlar. Ayrıca da Satürn Balığa geçiyor. Yani sizin birinci evinize geçiyor. Satürn'ün birinci siz evinize geçmiş olması sizi artık kendi sorumluluğunuzu almayı öğretecek. Kendi sorumluluklarınızı planlamayı öğretecek. Belki kendi kurallarınızı koyacaksınız. Belki kendi kanunlarınız olacak. Belki şimdiye kadar yapmak istediğiniz ama gerçekleştiremediğiniz kendi sorumluluklarınızı almak ya da işte karşı tarafa otoritenizi kurmakla ilgili şimdiye kadar yapamıyordunuz. Artık biraz kendi otoritenizi de ortaya koyabileceğiniz bir 2,5 yıldan bahsediyoruz burada ve güzel bir açı bu. Tabii günün enerjisinde 7 Mart'ta ayın Başak'ta olmuş olması Güneş'e de karşıdan bakıyor. Bir dolunay enerjisi var. Tabii burada ilişkilerinizle ilgili bazı gündemler açığa çıkabilir veya burada partnerinizle, eşinizle, ortağınızla bir gerginlik de yaşayabilirsiniz ama ayrıca da bir farkındalık da yaşayabilirsiniz. Tabii burada ayın Uranüs'le olan olumlu açısı da buradaki yakın çevrenizden alacağınız destekle buradaki belki de gergin olan enerjiyi tolere edecek fırsatlar yakalayacaksınız diyebiliriz. 8 Mart'a geçecek olursak 8 Mart'ta ay hala Başak Burcu'nda tam Neptün'e karşıtlık yapıyor arkadaşlar. Burada kendi kendinizi manipüle ettiğiniz veya duygusal yıkımlara uğradığınız bir gün enerjisi olabilir veya eşiniz tarafından duygusal manipülasyona uğrayabilirsiniz. Belki bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Karşınıza gelen insanların kandırma enerjisiyle çok fazla geldiğini fark edebilirsiniz ve bu sizi gergin hissettirebilir. Ama tabii diğer yandan da bu gelen gergin enerji ayın Plüto ile olan olumlu açısından dolayı dönüşebilecek de bir enerji olduğu için siz buradaki negatifliği pozitife çevirecek potansiyele sahipsiniz. Çünkü ayın Plüto'ya yaptığı açı her zaman dönüşüm verir. Siz buradaki gerginliğinizi, karşınıza gelen insanlarla olan gerginliğinizi dönüştürebilecek bir enerji mevcut olacak gökyüzünde. Bu da bence sizin için oldukça verimli. Tabii bu arada Satürn'ün Güney Ay düğümüne ve Kuzey Ay düğümüne yaptığı açıdan dolayı da siz kendi otoritenizi ortaya çok daha kolay koyabileceğiniz bir açıyla karşı karşıya kalacaksınız. O yüzden bence şans sizden yana diyebilirim.
Bugün 9 Mart'a geçecek olursak Ay Terazi burcunda, bu sefer de Jüpiter'in karşısında ve Şiron'un karşısında parasal konularla ilgili bazı gerginlikler yaşayabilirsiniz. Belki iş hayatınızdan sizi manipüle edecek bazı durumlar söz konusu olabilir. Burada sizi gerebilir. Ama buradaki açığa çıkan enerjiyle birlikte siz buradaki enerjinizi dönüştürüp yine de manipüle edilen tarafları dönüştürebileceğiniz enerjiler mevcut olacak diyebiliriz. Yine 10 Mart'a geldiğimizde Ay hala Terazi burcunda ve burada evet, Mars'la olan olumlu bir açısı var. Ayın Mars'la olan olumlu açısı da sizi oldukça zaten evinizde hareketliydiniz. Evinizdeki hareketinizden dolayı burada sizi belki de bu şey de olabilir. Hani kazançlı evdeki hareketliliğinizi burada ayın Mars'la olan olumlu açısından dolayı parasal kazançlara çevirebileceğiniz ya da ödemelerinizi gerçekleştirebileceğiniz fırsatlar verecektir. Çünkü Ay Terazi burcunda sizin borçlar evinizde, krediler evinizde, miraslar evinizde bu konularla ilgili Mars size destek verip bu gündemdeki fırsatları yakalamanızı sağlayacaktır diyebiliriz. 11 Mart'a geçtiğimizde Ay Akrep burcunda uzaklara gitmek, yolculuklara çıkmakla ilgili bazı gündemleriniz söz konusu olabilir. Veya uzaklardaki annenizin, teyzenizin, kız kardeşinizin belki bazı sorunları olabilir. Onlara destek verebileceğiniz belki ya da siz kendiniz yurt dışına gideceksiniz. Bunlarla ilgili gündemler meydana gelebilir. Burada yine bir aslına bakarsanız gergin enerji var ama diğer yandan da Satürn Ay'a destek verdiği için yine kendi sorumluluğunuzu alıp buradaki negatif enerjiyi dönüştürebileceğiniz de fırsatlar da var. 12 Mart'a gelecek olursak 12 Mart'ta Ay Güneş'le bir olumlu açı yapıyor ve Neptün'le olumlu açı yapıyor. Yine burada 12 Mart'ta dilek dua kapılarının açık olduğu, güneşten de dolayı burada fırsatların oldukça fazla olduğu, kendinizi ya uzaklardaki durumları kendinize fırsata çevireceğiniz durumlar söz konusu. Ama tabii diğer yandan da bakacak olursak bir gergin enerji de var. Kendinizi sıkışık hissediyorsunuz burada ama dediğim gibi ayın 9. evinizde olmuş olması sizi uzaklardan gelecek belki desteğin veya sizin uzaklara vereceğiniz desteğin sizi olumlu tarafa çevireceğini düşünebiliriz. 13 Mart'a geldiğimizde ay sizin en tepe noktanızda ve hala Neptün Güneş'le olumlu açısını sürdürmekte. Burada yine kariyerinizle ilgili belki kariyer hayatınızla ilgili fırsatlar çıkacaktır karşınıza ve buradaki fırsatları da siz olumluya çevireceğiniz gündemler olacaktır diyebiliriz. 14 Mart'a geldiğimizde ise Ay Yay burcunda ve artık sizin para evinize çok güzel destekler veriyor. Sizin kazançlarınızın arttığı, kendinizi belki şifalandırdığınız, parasal konularda kariyerinizi şifalandırdığınız gündemleriniz mevcut olacak. Bu enerji de sizin için oldukça iyi. Sadece burada siz kendinizi hayatımı göremiyorum ya da hayatımı kontrol edemiyorum noktasında bazı durumlar söz konusu olabilir ama Satürn'ün burada <clears throat> Kuzey Ay düğümüne yaptığı açıdan dolayı siz bu yakın çevrenizden alacağınız bir destekle buradaki gerginliği çözebileceğiniz fırsatlarınız da olacaktır diyebiliriz. 15 Mart'a gelecek olursak 15 Mart'ta Ay hala Yay burcundaki seyrine devam ediyor ve Kuzey Ay düğümüne ve Juno'ya çok güzel açı yapıyor arkadaşlar ve Uranüs'e çok güzel açı yapıyor. Burada Ayın Yay'daki seyrinde siz yakın çevrenizle birlikte oldukça güzel hareket edebileceğiniz güzel fırsatlar yakalayabileceksiniz. Bu da sizin için değerli bence. 16 Mart'a gelecek olursak Ay Oğlak Burcu'nda. Ayın Oğlak Burcu'nda olmuş olması tabii yine Venüs'e çok güzel açı yapıyor. Kuzey Ay düğümüne çok güzel yapıyor. Belki yakın çevrenizle birlikte ortak gelirler elde edebileceğiniz fırsatlar yakalayacaksınız. Sosyal gelirler elde edebileceğiniz fırsatlar yakalayacaksınız. Bunların hiçbiri değilse de sosyal kariyer yapabilecek fırsatlar yakalayacağınız gündemleriniz olacak. O yüzden bu konuyu da değerlendirirseniz sizin faydanız olacaktır diyebiliriz. 17 Mart'a geldiğimizde Ay Plüto ile kavuşuyor ve Güneş'e ve Merkür'e olumlu açı yapıyor arkadaşlar ve Neptün'e de olumlu açı yapıyor. Yani bu sosyal çevrenizdeki dönüşüm sizin faydanıza olacak gibi bir enerji çıkıyor aslında. Sosyalleşerek kendi gerginliğinizi tolere edebileceğiniz bir gün enerjisi mevcut. Bu da sizin için faydalı bir enerji bence. 18 Mart'a geldiğimizde ise 18 Mart'ta Ay Kova burcunda sizin 12. evinizde biraz kendinizi depresif ve içe kapanmış hissedebilirsiniz. Kendinizi kapatmak isteyebilirsiniz. Belki içinize çekilmek isteyebilirsiniz. Ama burada tabii Satürn'ün Mars'la olan olumlu açısı da evde sizin kendi sorumluluğunuzu aldığınız gündemler açığa çıkaracaktır. Yani gökyüzünde evet Plüto sıkışık, o anda Neptün, Güneş, Merkür sıkışık ama yine de Plüto ile Neptün, Güneş ve Merkür'ün olumlu açısı da sizi bu konuda dönüşüme sevk edecektir ve burada kendinize bakıp en önemlisi de şu arkadaşlar, <clears throat> burada 18 Mart'ta kendi sorumluluklarınızı alırsanız, kendi üstünüze düşen sorumlulukları alırsanız burayı çok güzel dönüştürürsünüz. Bu da Buranın sırrı olsun bence. Çünkü çok güzel bir açı ve direkt gökyüzü orada sizin kendinize dönüp kendi sorumluluğunuzu almanızdan bahsediyor. 19 Mart'a geçecek olursak Ay Kova burcunda 12. evinizde hala seyrini devam ediyor ama burada Mars'la yine olumlu açısı olduğu için buradan Mars'ın desteğiyle birlikte evde aksiyon alıp belki de evdeki hareketliliğinizi, ruhsal çöküntünüzü bitirecek bir durumu söz konusu olabilir. Bu da sizin için bence faydalı bir enerji. 20 Mart'a geçtiğimizde ise Ay birinci evinizde Satürn'le kavuşumda ve Ay düğümlerinden çok olumlu açı alıyor. Tabii burada Merkür'ün ve Güneş'in de Plüto ile olan olumlu açısı var. Bu da sizi kendi sorumluluğumu aldım, duygusal sorumluluklarımı da aldım noktasında ve yakın çevrenizle birlikte belki parasal kazançlarla yapmak veyahut da ev, emlak, arsa gibi konularda gündemleriniz var olabilir. Belki bir iş başlatmak istiyorsunuz. Bu konuyu destekleyen bir enerji var gökyüzünde. Bu da sizin için bence bir fırsat diyebilirim. Sosyal çevrenizde de dönüşüm veriyor bu enerji. 21 Mart'a geçtiğimizde ise 21 Mart'ta Güneş artık sizin ikinci evinizde Merkür'le kavuşumda, Şiron'la ve Jüpiter'le kavuşumda. Güneşin sizin birinci evinizde olması aslında Plüto'yla da çok güzel bir enerji var. Sosyal çevrede dönüşüm, sosyal kariyer elde etmekle ilgili güzel enerjiler veriyor. Burada sadece sıkıntı Ay ile Neptün sizin birinci evinizde kavuşum yapıyor. Bu da siz belki kendi önünüzü görememekle ilgili sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Bu sizi gergin yapabilir biraz ama dediğim gibi parasal anlaşmalara doğru gittiğinizde bir süreçten geçiyorsunuz. O yüzden bu fırsatı da değerlendirin derim. 22 Mart'a geçtiğimizde ise ay yeni ay yapmış durumda ve hedeflerinizi, parasal hedeflerinizi gerçekleştirebilecek önemli fırsatlar yakalıyorsunuz hayatınızda. Bu da sizin için oldukça verimli bir enerji diyebiliriz. 23 Mart'a geçtiğimizde ay hala sizin para evinizde ve gökyüzünde çok güzel bir üçgen var ve sizi bu amaçlarınız, hedefleriniz, kariyer hayatınızla, günlük hayatınızla ilgili hedefleriniz her neyse bunları çok güzel fırsata çevireceğiniz muhteşem bir üçgen var. Tabii burada diğer yandan bir üçgen daha var. Satürn, Mars ve Ay düğümleri arasında muhteşem bir üçgen var. Bu da sizin yakın çevrenize odaklanırsanız belki parasal kazançlarınızı çok daha iyi hale getirebileceğiniz bir fırsat getirecektir diyebiliriz. 24 Mart'a geçtiğimizde Ay Boğa burcunda sizin 3. evinizde. Belki burada yakın çevrenizde, kardeşlerinizle bazı gerilimli durumlar olabilir. Birlikte karar vermekte zorlanabilirsiniz. Eğitim almakta zorlanabilirsiniz. Bu biraz sizi gerebilecek bir enerji diyebiliriz ama diğer yandan tabii Satürn'ün Ay'la da olumlu açısı var. Yine de siz kendi sorumluluğunuzu almak için elinizden gelen her şeyi yapacağınız bir enerji mevcut gökyüzünde. Yine 25 Mart'a geldiğimizde Ay Boğa'daki seyrine devam ediyor.
Ve sizin yükseleninize olumlu açı verdiği için siz burada kendi sorumluluklarınızı, duygusal sorumluluklarınızı almanızdan bahsediyor. Burada dikkat etmeniz gereken konu Ayın Uranüs ve Venüs'le birlikte yaptığı açı biraz gergin bir açı. O yüzden kendinizi parasal konularla ilgili yakın çevrenizde gergin hissedebilirsiniz. Bu konuya dikkat edin derim bence. Ve 26 Mart'a geldiğimizde Ay İkizler Burcu'nda sizin 4. evinize girdi ve bu arada Mars da 5. evinize girdi. Yani artık gündeminizde biraz çocuklar, aşk hayatı da aşka sahip olmak, çocuğa sahip olmak gibi gündemler olabilir. Bu konulara dikkat ederseniz belki Ayın Plüto'yla da olumlu açıda olmuş olması, tabi burada Plüto da 12. evinize girdi bu arada. Sizi ruhsal anlamda dönüştürecek, yani ruhsal kararlarınızı artık dönüştürmeye başlayacaksınız. Belki çocuğunuz yoktu, eğer çocuk sahibi değilseniz çok önemli bir gün arkadaşlar bu sizin için. Çünkü yeni anlaşmalar yapacağınız, belki yeni kararlar vereceğiniz önemli fırsatlar. Yani gerçekten bu yükselen balıklar için eğer çocuğu olmayanlar, sevgilisi olmayanlar, şansı olmayanlar için oldukça fazla verimli bir gün enerjisi. O yüzden bu fırsatı değerlendirin bence diyebilirim. 27 Mart'a geçtiğimizde ise Ay hala İkizler Burcu'nda Güneş'le olumlu açıda ve Ay büyüyen fazla burada arkadaşlar. Ayın büyüyen fazla olmuş olması, Jüpiter'le, Şiron'la, Merkür'le olumlu açıda da olmuş olması artık ev hayatınızla ilgili ya da evden iş yapmak, yazışmalar yapmakla ilgili enerjilerin büyüdüğünü ve siz bunun için uğraşıyorsunuz gibi durabilir. Bu da sizin için fırsatlı bir enerji diyebiliriz. <clears throat> 28 Mart'a geldiğimizde ise Ay hala İkizler Burcu'nda, Ay düğümlerinden ve Satürn'den olumlu bir enerjisi mevcut. Bugün de yine evinizden yazışmalar, anlaşmalar yapmakla ilgili güzel gündemler var. Bu konuyu da değerlendirirseniz sizin faydanıza olacaktır. 29 Mart'a geldiğimizde ise Ay Yengeç Burcu'nda sizin 5. evinizde Mars'la kavuşuyor. Biz Ayın Mars'la kavuşmasını normalde iyi bulmayız arkadaşlar. Gergin bir enerjidir ve stresli bir enerjidir. Bizi strese sokar. Ama gökyüzünde Satürn ve Ay düğümleriyle Mars'ın olumlu açısı ve burada da işin içine bir de Ayın girmesi yine sizin çocukla ilgili gündemler, belki çocuklarınızın sorumluluğunu almak, belki bekarsanız sevgiliniz varsa sevgilinizin sorumluluğunu almak, erkek arkadaşınızın, kız arkadaşınızın sorumluluğunu almakla ilgili gündemler ortaya çıkabilir. Bu da yine sizin için, eğer yine çocuk sahibi değilseniz tabii çocuk sahibi olmakla ilgili de çok güzel fırsatlar var. Yükselen balıklar bu durumu bence iyi izlesin. Çünkü Mars'ın Yengeç burcundan geçişi onlara çocuk getirebilir. O yüzden bu günleri değerlendirsinler diyorum. Yine Ay Yengeç'te 30 Mart'ta Ay Yengeç'te seyrine devam ediyor. Neptün'le çok güzel bir açısı var arkadaşlar.
Birinci evinizden buradaki Neptün'ün olumlu açısı yine sizin ritüelleriniz, dileklerinizi, dualarınızı yapabileceğiniz enerjinizi, negatif enerjinizi, özellikle çocuklarla, şansla ilgili, aşkla ilgili negatif enerjinizi olumluya çevireceğiniz bir gündem mevcut diyebiliriz. Ve son olarak 31 Mart'ta Ay Aslan Burcu'nda ve Güneş'le olumlu açıda. Burada da Güneş'le olumlu açıda olması özellikle sizin maddi kazançlarla ilgili enerjileri başlatacağınız bir enerjinin büyüyerek size geri döneceğini söyleyebilirim. Çünkü ayın büyüyen fazla olmuş olması her zaman için bir fırsattır. Burada başlattığınız enerjiler size büyüyerek gelir ve sizi fırsata çevirir. Sadece burada 31 Mart'ta gergin bir enerji var. Plüton'un Lilith'le ve Ay düğümleriyle olan bir gergin enerjisi var. Dönüştürmek zorunda kaldığınız bazı durumlar söz konusu olabilir ama diğer yandan da başlattığınız enerjilerin büyüyerek size geri döneceğini söyleyebilirim. Arkadaşlar şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Kanalıma abone olup beni dostlarınızla paylaşırsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve lütfen beğen butonuna basmayı da unutmayın. Bir de şunu söylemek istiyorum. Mart ayı gerçekten çok değişken bir ay. Daha doğrusu hepimizin değişmek zorunda kaldığı bir ay olacak. Çünkü Plüto, Satürn, Mars, Venüs, Güneş, yani hemen hemen hepsi gezegenlerin burç değiştiriyor. Ve bu da bizi konfor alanımızdan çıkaracak. Yani eğer yatıyorsak yattığımız yerden kalkmak zorunda kalacağız ve harekete geçeceğiz. Tabii bu alanlar hepimizin için farklı farklı alanlar ama bu ay konfor alanımızdan çıkmak zorunda kalacağımız kesin. Umarım bu konfor alanından çıktığımız noktalar hepimizin faydasına olur, enerjisine olur, neşesine olur, kazancına olur. Ekonomik bir krizden geçiyoruz tabii ki. Bu hepimizin faydasına olması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.